Bu ismi daha çok Kan Çiçekleri dizisindeki Cihan Karabey karakteriyle tanıdığımızı itiraf edelim. Görsel olarak izleyicinin büyük bir kısmı onu Kıvanç Tatlıtuğ'a benzetiyor. Sahiden de Kıvanç kadar yakışıklı, karizmatik ve başarılı. Kan Çiçekleri dizisindeki oyunculuk performansıyla ise başrol oynamaya layık bir oyuncu olduğunu kanıtladı. Ama oynadığı dizinin de yıldız adayıdır Göksel Kayahan. Dizinin hayranları seyirciye kendini sevdiren bu oyuncunun özel hayatı ve kariyeri hakkında bilgi aramaya başladı. Ben de Göksel Kayahan hakkında bilinmeyen gerçekleri sizler için araştırdım. Bakalım yakışıklı oyuncu gerçek hayatta kimdir? Özellikle ikinci sezonda daha çok ön plana çıkmayı başaran ve dizide Cihan Karabey karakterini canlandıran Göksel Kayahan 3 Ekim 1995 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. 28 yaşında olan oyuncu gerçek yaşından çok daha genç gösteriyor. Kendisinden 2 yaş küçük olan Barış Baktaş'ın canlandırdığı Baran karakterinin kardeşi rolünde olsa da bu durum hiç fark edilmiyor. Kayahan'ın boyu da uzundur. 1.86 cm boyunda olan oyuncu terazi burcudur. Bu oyuncunun hobilerini say say bitmez. Karda kaymasını mı söyleyeyim? At binmesini mi söyleyeyim? Yoksa motor kullanmasını mı? Ayrıca bunların hepsini profesyonel olarak yapıyor. Yakışıklı oyuncu set sonrası zamanının büyük bir kısmını köpeğiyle geçiriyor. Göksel Kayahan Okan Üniversitesi Spor Bölümü mezunudur. Evli değil ve bilinen bir sevgilisi de yoktur. Üniversite yıllarından başlayarak modellik yaptı. İlk oyunculuk deneyimini henüz 12 yaşında Kılıç Günü isimli bir diziyle yaşadı. Üniversiteden mezun olduktan sonra ise oyunculuk eğitimleri almaya başladı. Genç oyuncu Kan Çiçeklerine transfer olana kadar Emanet dizisinde Bora karakterine hayat vermiştir. Kayahan Kim Milyoner Olmak İster adlı yarışmaya da katılmıştı. Kan Çiçekleri dizisiyle büyük ün kazanmasından sonra oyuncunun sosyal medya hesaplarında da hayran kitlesi oluşmaya başladı. Onun Instagram hesabındaki takipçi sayı kısa zamanda 107 bin kişiye ulaştı. Peki siz Göksel Kayahan'ın dizideki oyunculuğunu başarılı buluyor musunuz? Oyuncu ile ilgili kendi düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.